Perdelemek için acizane, fakiranedir, daha münafıkça şeylerdir onlar. Acizane işte ben de bir şeyler yapıyorum. Acizane bir sergi açtım. Hakkım değil ama epey de beğenildi yani. Bir haftada kapatalım dedim de bu on beş gün sürsün dediler. Bütün bu mırıltılar onun o narsist mülahazalarının hırıltılarıdır. Burada bunlar hiçbir şeye yaramadığı gibi, hiç kimseye rehberlik yapmadığı gibi öbür alemde de ferdin kurtulması adına hiçbir işe yaramaz. Ve insanların iftihar tablosu illa en yetegammedeni Allah bi rahmeti minhu ve fadlı buyuruyor. Allah rahmetiyle elimden tutarsa, fazlıyla bana muamele ederse ancak o zaman ben cennete girebilirim diyor. Seyyidül abidin, Seyyidül şakirin. Öyleyse ibadete güvenmek de esas bir aldanmışlıktır. Biz ondan da teberri etmeliyiz. Bize ait her şeyden belki teberri etmeliyiz. Bize ait her şeyden teberri etmeliyiz ki esas ona tam böyle yürekten sığınmış, dayanmış olalım. Onun için o la havle ve la kuvvete illa billah Ebu'l Hasan el-Eş'ari Hazretlerinin rivayetiyle kenzun min künuzil cennet. Yani cennet hazinelerinden bu sizi cennete götürebilecek malzeme ifade ediyor. Allah'ın havlinden başka, Allah'ın kuvvetinden başka ne bir havl var sizi bir halden bir hale çevirecek, bir noktadan bir noktaya iletecek, ne de bir kuvvet var. İlla billahil aliyyil azim. Yani masiyetten tevakkü havl ve kuvvet ilahi olmazsa olmaz. İbadete muvaffakiyet havl ve kuvvet ilahi olmazsa olmaz. Günahlardan uzak durma havl ve kuvvet ilahi olmazsa olmaz. Sevaba yakın durma havl ve kuvvet ilahi olmazsa olmaz. İstikamet içinde yürümek havl ve kuvvet ilahi olmazsa olmaz. Eğri yola düşmemek havl ve kuvvet ilahi olmazsa olmaz. O esas kenzun min künuzil cennet bu. Şimdi sizin ona teveccüh etmeniz için mutlaka kendinize güvenmemeniz lazım. Onun için o evratta meşhur büyüklerin virtlerinde şu var. Teberre'na min havlina ve kuvvetina veltece'na ila havlike ve kuvvetike ya Rabbel alemin. Kendi havl ve kuvvetimizden teberri ediyoruz. Kendi havl ve kuvvetimiz yerin dibine batsın diyoruz. Elimizin tersiyle itiyoruz. Onu itince kendimizi açıkta hissediyoruz. Bu defa senin havl ve kuvvetine koşuyoruz ve sığınıyoruz oluyor. Bu açıdan ne dünyada ne de ukbada insan kendine, kendi gücüne, kuvvetine, kendi donanımına güvenmemeli. Bu günümüzde bir özgüven meselesi var. Onu iradenin hakkını verme, iradeye terettüp eden şeyleri yapma anlamında kullanıyorsak mahsuru yok onun.
Fakat bütün devahi kendi gücünle, kendi iradenle, kendi meşiyetinle aş manasına geliyorsa bu itizali bir mülahazadır. Bu aşırı bir rasyonalist mülahazadır. Onlardan teberri etmek lazım. Onlardan teberri etmeyince Cenab-ı Hakk'ın havl ve kuvvetine sığınmak mümkün olmaz. Günah, insanın şahsi hayatı adına bir tahrip unsurudur. Günah bir virüstür. İnsanın kalbi ve ruhi hayatını tahrip eder. İnsanla beraber doğmuştur günah. Çünkü insanın fıtratında günaha açıklık da var, menfezler de var. Şimdi o bir beladır. Fakat o beladan daha büyük bir bela, katmerli bir bela vardır. Şeytanın oyunudur o da. Sizi evvela günaha sokar, sonra der ki sizin işiniz bitik. Bundan sonra hiç beyhude çırpınmayın. Oysa ki insan düşmemeye çalışmalı. O birinci günahı yapmamalı. Çünkü onun oyunları akla hayale gelmediği şekildedir. O cemiyatı sırrıye yapar ancak onun yaptıklarını. Çünkü onlar müşterek bir koalisyonun fiziki dünyada, metafiziki dünyada aynı kadro içindeki elemanlarıdır. Onlar birbirlerine fısıldaşırlar. Şimdi herkes kayıp düşebilir. Fakat sonra Adem gibi davranmalı. Emre muhalefetin hemen farkına varmalı. Hemen kabaklandığı yerden doğrulmalı. Hemen yeniden ona doğru yürümeli. Rabbena zalemna enfusena ve ellem tağfir lena demeli. Allah'ım kendi kendimize ettik, zulmettik. Eğer yarlığamaz, bizi mağfiret etmezsen husrana gidenlerden oluruz. Kaybedenlerden oluruz. Demeli insan, yoluna devam etmeli. Aksine böyle düşürdüğü insanlara bazen telkin eder. Sen hiç beyhude yorulma. Mağfiret ve inayet kapıları senin için artık kapandı. Arkalarına da sürgü vuruldu. Kapıyı vursan da kimse seni duymaz falan der. Hafizan Allah. Bu o günahtan daha büyük bir günahtır. Günah Allah'a karşı bir saygısızlıktır. Bazen bir suçma şeklinde olur. Hafizallah bu nankörce Allah'a karşı gelmek demektir. Daha tehlikelidir. İşte buna yeis diyoruz. Yani şeytan günahla beraber getirdiği bir şey vardır. Allah'ın rahmetinden ümidin kesilmesi manasına yeistir. Seyyidina Hazreti Yakup Aleyhisselam diğer çocukların Yusuf ve Bünyamin'i gidin araştırın, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah'ın rahmetinden ancak kafirler ümitlerini keserler diyor. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeye küfür diyor. Burada usulü din, din metodolojisi açısından bir şeye dikkat çekmek lazım. Günah işlemek küfür değildir. Ehl-i sünnet ve cemaatin itikadı. Onlar için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in beyanı İnşa afa ve inşa azzebe. Allah dilerse affeder, dilerse azap eder. Küfür değildir günah.
Fakat günah karşısında veya başka suç kümelerde bir insan artık Allah beni haşa avam ifadesiyle gözden çıkardı mülahazası o küfürdür. Bakın günahtan daha büyük bir şey oluyor. Bu açıdan bir mümin böyle yüzme bilmediği halde deryanın derinliklerine itilse, orada çırpınıp dursa, hep inanmalı ki Allah'ın inayetiyle ben böyle çırpına çırpına yüzmek öğreneceğim. Biraz mevcudiyetimi böyle devam ettireceğim ben burada. Ve bu çırpınmam benim günahlarıma kefaret olacak. Ve bir gün bana bir kurtarıcı simit atacaklar. Ve ben ona tutunarak çıkacağım. Bu ümidini hiç yitirmemeli. Çünkü orada ümit yitirme küfürdür. Hafizan Allah. Şimdi Allah Celle Celaluhu kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Kendi nefisleri hakkında israfta bulundular. Nefislerini suistimal ettiler. Demek tabiatlarına karşı cinayet işlediler. Mahiyetü nefs emriyelerine karşı cinayet işlediler. Bu tabiat bu türlü şeyleri kaldırmazdı esasen. İşlediğiniz her bir günah kasrı insanenin bir yanını yıkar, harap eder. Kalbinizin bir yanı yıkılır, düşüncenizin bir yanı yıkılır, Cenab-ı Hakk'a teveccüh mülazanızın bir yanı yıkılır. Öyle bir şeydir. Bu bir israftır yani. Gereksiz yere kendi kendinizi harap etme. Uyuşturucu kullanma gibi bir şey, sigara kullanma gibi bir şey. Yavaş yavaş, aheste aheste intihara yürüme gibi bir şeydir bu. Onun için kul ya ibadiyellezine esrafu diyor kelimeyi başta söylüyor. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Ne olursanız olunuz, Cenab-ı Hakk'ın sizi affedeceğine dair ümidinizi koruyun. Günah mevzuunda kendinizi koruyamadınız. Etrafınızda bir sera oluşturamadınız. Hiç olmazsa bari Cenab-ı Hakk'a teveccühte onun rahmetinin sizi sarıp sarmalayacağı mevzuunda ümidinizi yitirmeyin diyor. Şimdi başta burada bir tergip yapılıyor. Yani günaha düşen bir insan suçluluk psikolojisiyle ya işte bir kısım esbaba meseleye atfedecek, hukuktaki atfı cürüm meselesini yapacak veyahut ümidini yitirecek, böyle susacak, pusacak. Evvela Cenab-ı Hak onu yıkıyor onun etrafında. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. İnne Allah yağfiru zunube cemia. Allah bütün günahları yarlıgar. İnnehu huvel gafurur rahim. Burada tekit tekit üstüne fezlekede de Allah çok mağfiret eden, yarlıgayan ve çok merhametlidir diyor. Evvela burada bir terhip yapıyor, ümitlendiriyor sizi. Fakat o halde durmamanız için bir de meselenin terhip yanını alıyor. Korkutma, ürkütme. Çünkü Kur'an-ı Kerim baştan sona kadar İmam Şatibi'nin de dediği gibi hemen tergibin yanında terhiptir.
Yani bir yerde inzar yapıyorsa bir yerde tebşir yapar. Bir yerde sizi işin akıbetinden korkutuyorsa hemen başka bir yerde de imrendirir. İradelerinizi şahlandırır, sizi iyiliğe ve hayra doğru sevk eder. Bunlar çok dengeli gider. Bu zaviyeden bakılsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek beyanları aynen Kur'an-ı Kerim gibidir. Yani bakarsınız bir meclise insanlara imrendirici bir üslupla konuşur. Cennetin bağını bahçesini gösterir. Allah'ın rahmetinin enginliklerinde kulaç atmalarını öğretir onlara. Fakat bir de bakarsınız çok küçük bir kaymanın insana çok pahalı olacağı üzerinde ısrarla durur. Bu defa da cehenneme işarette bulunur. Aman sakının der. Böylece insan tergip terhip arasında, inzar tebşir arasında dengeyi korumaya çalışır. Dengelenir burada. Yoksa hafizan Allah bir yerde böyle sadece havf ağır bassa insan ezilir, preslenir onun altında. Bir yerde de reca ağır bassa insan şataatlara girer, kendisini salar, çakır keyif hale gelir. Öyle değil. Yani bir taraftan Allah'a karşı çok saygılı, mehafet ve muhabbet hissi içinde bulunmak, bir diğer taraftan da onun rahmetiyle şahlanmak. Benim merhametli Rahmanur Rahim, Kur'an-ı Kerim'de bilmem kaç defa sadece Besmele'nin bünyesinde Rahman ve Rahim olarak yüz on dört defa kendisini ifade eden Allah'ım varken niye yani yese düşeceğim ki? İşte burada o iki ayet arasında birisinde öyle bir tergip var, hemen diğerinde de terhip var. Ve enibu ila rabbikum. Bu tevbenin ikinci derecedeki halidir. İnabet tevbenin bir üstü, insanın bilerek bütün havası zahire ve batınası ile Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmesi demektir. Tabiri diğerle mesaviden tamamen sıyrılarak mahasine teveccüh etmesi demektir. Bunun bir üstü de bildiğiniz gibi tövbe bahsinde evbedir. O bütün benliğiyle tamamen Cenab-ı Hakk'a teveccüh ederek her şeyi arkada bırakmak, her şeyden alakasını kesmek demek. Şimdi burada da diyor ve enibu ila rabbikum ve eslimu lehu. Rabbinize yeniden inabede bulunun o günah işleyenlere diyor. Ve ona tam teslim olun diyor. Veya İslam'a kusursuz, arızasız olarak girin. Min kable en ye'tiyekumul azabu baghteten. Azap ansızın size gelip çatmadan, iflahınızı kesmeden hemen Cenab-ı Hakk'a inabede bulunun. Ve hata yaparak günaha girdiniz. Hemen meseleyi öyle bir tevbeye de bağlamayın. Bence meseleyi derinlemesine düşün. Onun sizin kalbi ve ruhi hayatınız adına yaptığı tahribatı görün, görmeye çalışın. Nasıl öldürücü bir virüsün size musallat olduğunu düşünün.
O bakımdan yönelişinizi ona göre tamam yapın demek yani inabeyi öyle anlamak lazım. Ölüm ansızın gelir çatar, hiç farkına varamazsınız. İbn Hacer Heytemi nasıl diyor? Ya men bi dünya uştagal. Dünya ile sürekli meşguliyet içinde bulunan kad garrahu tulul emel. Kendisine tul emel aldattı gitti. Tul emel ardı arkası kesilmeyen hep beklentiler, ümitler demektir. Evelem yezel fi gafletin hatta dena minhul ecel. Gafletten hiç ayrılmadı adeta, hep gaflet içinde bulundu. Derken ecel gelip çattı. El mevtu yeti bagteten, ölüm ansızın gelir. Vel kabru sundukul amel. Kabirde amel sandığı, bir gelinin cehiz sandığı gibi bir şeydir. Şebi arus demişler ona. Arus gecesi, Hazreti Mevlana meseleye öyle bakmış. Ölen insan esasen zifaf evine giriyor gibi. Orada senin odanın, salonunun teşrifatında kullanılacak malzeme de senin amellerindir. Isbir ala ahvali ala mevte illa bil ecel. Bu dünyanın ehvali karşısında sarsıntı yaşama. Ecel gelmeden ölüm yoktur. Ecel gelince de onu durdurmak mümkün değil. Gönenli Mehmet Efendi'ye bir arkadaşımın nispet ettiği bir şeyi söylemiştim. Saatin zinciri bitince eğilemez çık çık. Vakti merhunu gelince zamanı tam. Yani Allah'la aranızdaki rihinin gereği siz ipoteksiniz. Zihnin gereği o şeyin çözülmesi vakti gelince ruha derler çık çık. Hakka kulluk eyle zira ahirette dinlemezler hınk mınk. Evet işte ölüm böyle ansızın gelir ve siz hiç farkına varamazsınız diyor burada. Şimdi bir taraftan sizi yese düşürmemek için evvela ümitlendiriyor, ümitle şahlandırıyor. Fakat bir diğer taraftan da Allah'ın madem o kadar rahmeti çok geniş, nasıl olsa bizi mağfiret eder. Orada kendinizi salmanıza da meydan vermiyor. Hemen terhibi yapıştırıyor, dengeyi kuruyor. Yani terazinin kefesi dengeli olması lazım. Havf-ı reca, inzaru tebşir ve terhib-u tergib dengesinin çok sağlam kurulması lazım. Hemen arkasından onu getiriyor. Ama sakın zinhar diyor. Sizin için günaha en az ömür tanıma, hayat yaşama hakkı takdir etme bence sizin için bahtiyarlığın ifadesidir. Bir dakika bile günaha ömür takdirinde bulunmayın. Hafizan Allah bir göz kayması, bir kulak kayması, bir dil sürçmesi, bir şey yaptınız. Bir dakika geçirmeden hemen bir secde